Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Yanında kıymetli hocam beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Ökkeş Celil Gökçek var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İsminiz de böyle şey tam neon bir isim. Yani tabii benim elbisem gibi tıpkı <laughs> neon bir isim gerçekten.
Unique olması güzel.
Güzel. Şimdi fıtık konuşalım mı?
Siz nasıl isterseniz.
Hadi fıtık konuşalım. Günümüzde bel fıtığı çok sık görülen bir durum oldu.
Hı hı.
Bizim toplumda özellikle. Her fıtık ameliyat <clears throat> gerektirir mi?
Yani her bel ağrısı öncelikle fıtık değildir zaten.
Hı.
Ee, genelde oradaki kas spazmına da bağlı olabiliyor. O bölgeyi incitmişiz, ona bağlı da olabiliyor. Diğer yandan e, her bel ağrısı bel fıtığı olmadığı gibi her bel fıtığı da ameliyata gerek yok. Her bel fıtığını ameliyat etmiyoruz zaten.
Hı hı.
E, ameliyat etmemiz için belli başlı şartları görmemiz lazım. Neler bunlar? Özellikle hastanın ağrı kesici tedavisine rağmen günlük hayat rutin akışını sağlamasına engel olacak bir ağrısı varsa veya fıtığın neden olduğu ortaya çıkan bir kuvvet kaybı söz konusuysa bu durumlarda ameliyat öneriyoruz hastalarımıza.
Hı. Ameliyat olması için bir takım şartlar var.
Hı hı.
Fıtıkta da e, tıpkı diğer ameliyatlardaki gibi e, ameliyattan kaçınıyorlar. Bir, bir, bir yanlış bir şey var sanki, ameliyat olursak bir daha fıtık oluruz gibi mi? Bıçak değmesin aman falan.
Ya şöyle Bircan Hanım, şimdi biz orijinal dokuyu bozuyoruz ya
İster istemez.
ama biz bozmuyoruz aslında. Şimdi hiçbirimiz annemizden fıtıkla doğmuyoruz.
Evet.
Bir şey yapıyoruz ki sonucunda fıtık oluyoruz tırnak içerisinde. Biz doktorlar da sağlam olan, hiçbir sıkıntısı olmayan birilerine ameliyat etmek istemiyoruz zaten. Böyle bir şeyimiz de yok. Mevcut problemi az önce bahsettiğim gibi, daha doğrusu normal dokusu bozulmuş ve günlük hayat akışına devam edemeyen ağrıdan dolayı veya ayağında, <clears throat> bacağında sinirin geçtiği noktalarda kuvvet kaybı ortaya çıkmış olan hastalara ameliyat öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Zaten ameliyat önerdiğimiz, ameliyat edelim dediğimiz hastaların zaten normal hasta değil. Fıtığı var. Fıtığın olması için de normal dokunun bozulması gerekiyor haliyle.
Ee, sizin bir endoskopik yönteminiz var ya, e, diğer açık ameliyatlar, sizin derken yani sizin çok sıkla kullandığınız diğer açık ameliyatlar, mikrocerrahi ameliyatlardan farkı ne?
Hı hı. Hı hı. En büyük avantajımız özellikle e, bel fıtığı özelinde konuştuğumuzda yaklaşık dört milimetrelik bir kesiden giriyoruz.
Hmm.
Yarım santim bile değil, dört milimetrelik bir kesiden içeriye giriyoruz bir kamera vasıtasıyla.
Muhteşem.
E, kasları, kemikleri zarar vermiyoruz, açmıyoruz, bozmuyoruz. Sadece ayıraraktan kamerayla içeriye giriyoruz. Problemli fıtığı buluyoruz, siniri sıkıştıran fıtığı buluyoruz. Oradan fıtığı alıyoruz, ondan sonra da çıkıyoruz. Dolayısıyla bizim özellikle benim de çok tercih ettiğim, kullandığım full endoskopik, tam kapalı cerrahi dediğimiz yöntemin en büyük avantajı ve faydası çok küçük bir kesiden girilmesi, çok düşük enfeksiyon riskinin olması, hastalarımızın normal destek dokuları dediğimiz kemik ve kas dokusunu bozmadan yapılıyor olması diğer yöntemlere karşı daha hastalar açısından tercih edilebilir oluyor.
Ay. Hastaya ne kazandırıyor diyecektim tam da bu esnada. Çünkü kesi o kadar küçük ki. Hocam hiç bilmiyorum. Lütfen cehaletimi bağışlayın.
Estağfurullah.
Ee, o kamerayla girdiğiniz o dört milimlik yerden fıtığı alıp mı çıkıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Başka bir daha açılmıyor yani. Burayı gördüm tamam şurayı açayım falan değil yani. Hiçbir şekilde açıklık yok.
Zaten bizim o ameliyatı yaptığımız aletler kameranın içerisinden girerek fıtığı alıyoruz.
Ay bayağı, ay izlemek isterim biliyor musunuz?
Ekstra başka bir şey açmıyor.
Yani Allah bana vermesin, bir şey, kimseye vermesin ama hani olan bir hastada çok merak ediyorum. Çok milimlik bir iş bu ya.
Bir gün buyurun misafirimiz olun.
Ya keşke yani olsa ama çok zor değil mi? Yani şey ameliyatı benim dışarıdan izleme durumum belki olabilir ama içeride zor tabii.
Benim ameliyat kayıtlarım var. Hı hı.
Aa olur, o zaman onu izlerim. Böyle her şeyi o kamerayı ben de görebiliyor muyum mesela? Fıtığı görebiliyor muyum?
Tabii. Tabii görebiliyoruz.
Şimdi benim annemin fıtığı vardı hocam, <laughs> üzerinize afiyet. Kadın var ya çıldırdı, acıdan çıldırdı falan. Gittik fıtığı aldırdık. Sizin yöntemlerle değil, o zamanlar tabii çok eski.
Hı hı.
Ay şu kadarcık bir şey. Ay ne kız nasıl kızdım biliyor musun? Bir de bardağı koymuş getirmiş. Bu mu dedim benim annemi bu kadar üzdü, acıttı falan. O fıtığı var ya hakikaten annem çok gözyaşı döktüğü için dövmek istedim. O fıtığı görmek istiyorum sizin yöntemlerle.
Tabii ki. Ya şimdi şöyle, bel fıtığı e, neden bu kadar önemli ve neden insanlar ameliyat olmak durumunda kalıyorlar?
Hı.
Şimdi bu sinirin üzerinde bir baskıya sebep olduğu için bu kadar şiddetli ağrıya sebep oluyor.
Aslında.
Ben hastalara da aynı örneği veriyorum, size de aynısını temsil olarak vereyim. Birçoğumuz hayatımızın çeşitli dönemlerinde diş ağrısı çekmişizdir.
Evet aman o da ne acı be.
İşte diş ağrısını bacağınızda hissediyormuşsunuz gibi. O ağrının bacağınızın tamamında olduğunu düşünün.
Bu, bu öyle bir şey mi?
Sinir irritasyon ağrısı aynı şey. Sinire temas var. Diş ağrısında da aynı oluyor.
Aa.
Dişimizin içindeki serbest sinir sonlanmaları e, irrite olduğu için, rahatsız olduğu için ağrı çok şiddetli oluyor. Aynısında da omuriliğin üzerinden çıkan sinirlerde temas olduğu için, fıtık orayı sıkıştırdığı için bacağımızda aynı şey, aynı kökenli, aynı şiddette bir ağrı oluyor. Onun için insanlar bu kadar bel fıtığından korkuyorlar, ameliyat olmaktan korkuyorlar.
Hak. E, tabii ya ciddi de bir ağrı. Peki e, kamera sistemiyle çalışmak cerraha nasıl bir avantaj sağlar?
Gördüğümüz noktalara çok daha hakim olabiliriz.
Ay muhteşem ya.
Çok yakından görüyoruz.
Ya muhteşem ya. Bayağı fıtığı yakından her şeyiyle.
Tabii canım, normal anatomik dokuları da, yani vücudumuzun normal salim, sağlıklı, sıhhatli dokularını da çok yakından görüp onları da koruma şansı veriyor bize.
Şimdi ben aslında cevabı biliyorum ama belki bizi ilk izleyenler vardır. Kas ve kemik dokusuna zarar vermesi durumunda. Mesela oradan sonuçta bir kamera geliyor.
Hı hı.
Ya zarar verirse?
Şimdi mesela iğne oluyoruz, iğne yaptırıyoruz.
Evet.
Burada da e, iğnenin dört milimetrelik bir kalın iğne olduğunu düşünün. Onu çektiğimiz zaman geri kas dokusu üst üste kapanıp kendi kendine o bölgeni kapatmış oluyor. Çünkü kesmiyoruz, almıyoruz. Kas dokunun ortasından ayıraraktan gitmiş oluyoruz.
Yol.
Aynen öyle.
Bir yol açıyoruz.
Aradan yol açmış oluyoruz.
Sonra zaten o kadar da minik olduğu için onun hızla iyileşmesi muhteşem oluyor.
Hı hı, hı hı.
Ay ben her şeyi öğreniyorum gizli gizli bu arada. Bak her şeyi soruyorum. Burada hiç öyle soru yok. Yani kendi kendime soru soruyorum. Kusura bakmıyorsunuz değil mi?
Estağfurullah. İlim paylaş, ilim, ilim paylaştıkça çoğalıyor.
Örnek yok mu bu hafta?
Biz de mutlu oluyoruz.
Sizde bir hazır cevaplık var ama neden böyle?
Yani at sahibine göre kişiler karşımızdaki sunucumuzdan kaynaklanıyor.
Bak buyur. Yine hazır cevap geldi. Sizin örnekler bu hafta hiç örnek gelmedi. Dikkatimi çekiyor. Ee, bakacağız. Peki ameliyattan sonra hasta ne kadar sürede ayağa kalkar?
Hı hı.
Fıtık çünkü çok önemli bir durum iyileşmesi için. Evet buyursunlar.
Yani bel fıtığı hastalarından so- hastaları ameliyattan sonra genelde bir buçuk iki saat içerisinde kaldırıp yürütebiliyoruz.
Aa, aa.
Hı hı.
Ay muhteşem. Bir de hocam neden muhteşem diye sevindim. Birçoğu yürüyemeyecek halde geliyor ya acıdan.
Hı hı.
Tekerlekli sandalyeyle geliyor. Sürüne sürüne gözyaşıyla artık son raddede geliyor. Bir buçuk iki saat.
Ameliyattan bir buçuk iki saat sonra kaldırıyoruz, yürütüyoruz.
Muhteşem.
Biz de çok mutlu oluyoruz. Çünkü insanların mutluluğunu paylaşmak, güzel anılarla beraber anılmak bizim için de çok keyif verici bir şey.
Ay tabii muhteşem bir şey. Ne güzel. Vallahi hakkınızı helal edin. Ne güzel. Ee, güzel anılarınız var hep.
Teşekkür ederiz, helal olsun.
Peki aynı gün taba- taburcu edilen hastalarda gerçekten bu, bu güvenli bir durum mu yani? Tamam mıyız? Yani gidebilirler mi?
Şöyle, şimdi e, bel fıtığı hastalarında genelde ameliyat süremiz bir saat civarında oluyor. Ameliyattan birkaç saat içerisinde de yürütüyoruz az önce bahsettiğimiz gibi. Hastalarımız genelde aynı gün taburcu olabilecek pozisyona geliyor. Eğer hastanın anestezi süresi o kadar uzun değilse, ameliyatta beklenenin haricinde bir kanama durumu veya işte başka bir problem ortaya çıkmadıysa, hasta da kendini iyi hissediyorsa aynı gün akşam taburculuğunu yapıyoruz.
Hı. Komplikasyon. Hı.
Ama tabii hani ek hastalıkları olan, farklı problemler olan hastalarımız olursa onları en azından bir gün, bir yirmi dört saat gözümüzün önü aynen.
Bekletiyor. Bir misafir ediyoruz. Muhteşem.
Hı hı.
Peki. Hani cümlemin başında dedim ya, ameliyatla hep bir tekrarlama riski var gibi gelir fıtıkta.
Hı hı.
Endoskopik yöntemde bu risk daha mı az? Bana öyle gibi geldi sanki.
Şimdi şöyle Bircan Hanım, e, ilk başta da konuştuğumuz gibi burası patolojik bir doku. Yani fizyolojik, normal olması gereken şekilde değil, bozulmuş.
Hı. Hı hı.
Biz oradan sinirin üzerine baskı yapan fıtık dokusunu alıyoruz.
Hı.
Dolayısıyla bir kere bozulan bir dokudan eğer ameliyat sonrası, sonrası süreçte hastamız dikkat etmezse, Ağır kaldırırsa, eğilir doğrulursa, kilo alırsa oradan nüksetme ihtimali her zaman var.
Hı.
Cerrahi hangi yöntemle yapılmış olursa olsun. Ancak o bölgedeki arka taraftaki destek dokular endoskopik cerrahide daha çok korunduğu için bu nüks ihtimali diğer cerrahi yöntemlere göre biraz daha düşük.
Peki endoskopik cerrahi gelecekte standart bir hale gelir mi? Geçen haftalarda da konuşmuştuk. E, sanki tecrübeyle ya da e, biraz daha bilince sanki tam oturacak gibi gelmişti.
Hı hı. Endoskopik ameliyat ilerleyen dönemlerde, bu ne kadar sürede olur bilmiyorum ama bel fıtığı cerrahisinde altın standart yöntem haline geleceğini düşünüyorum ben şahsen.
Hı.
Hani e, ben şunu söyleyebilirim bu anlamda da, kendim hastalara da bunu söylüyorum. Allah gerek etmesin, ben ameliyat olmam gerekse endoskopik cerrahi tercih ederim. Annemi ameliyat etmem gerekse annemi de endoskopik yöntemle ameliyat ederim. O kadar yöntemin iyi olduğunu düşünüyorum, inanıyorum ve bunun diğer yöntemden e, tecrübeli, bu konuda tecrübeli bir cerrahın elinde diğer yöntemden çok daha üstün olduğunu düşünüyorum.
İlerleyen günleri de izlemek isteriz bu yöntemi.
İnşallah.
Peki sinire yaklaşan nöromonitörizasyon.
Hı hı.
E, bunun rolü nedir?
Şimdi nöromonitörizasyon dediğimiz şey,
Allah'ım ne zor da bir ismi var. Tek seferde söylediğim için çok mutluyum.
nöro yani sinir, monitorizasyon görüntüleme demek.
Sinir. Hı.
Şimdi hastamızın kafasından ayak parmaklarının ucuna kadar ameliyat esnasında biz endoskopik ameliyatta kullanıyoruz bunu. Ee, aya, saçının ucundan el parmaklarından ayak parmaklarının ucuna kadar bütün sinirlerinin anlık elektriksel akım akışını, akımını ölçüyoruz.
Ölçüyor mu, gösteriyor mu?
Ölçüyoruz. Yani anlık bütün o skalaları görüyoruz.
Görüyoruz.
E, ameliyatta bir e, elektrofizyoloğumuz oluyor. Hastanın bu nöromonitör takibini yapan. Bu bel fıtığı ameliyatlarında da biz sıkışık bir kanala dışarıdan bir kamerayla girdiğimiz için hastanın normal sinir dokusuna zarar vermemek adına bu nöromonitörizasyon yöntemi bize bir güvenlik alanı sağlamış oluyor.
Evet.
Sinirin etrafında olduğumuzda mesela nöromonitörizasyon bizi uyarıyor.
Ha. Bip bip bip. Sanki şerit değiştir.
Diyor, İrritasyon alıyoruz, sinire temas olur diyor, biz hemen oradan çekiliyoruz. Veya fıtığı boşalttığımız zaman, oradan fıtığı aldığımız zaman hemen bize nöromonitörizasyon diyor ki sağ ile sol arasında, artık fıtık hangi taraftaysa fıtığın olduğu taraftaki elektrik akımı yükseldi hocam diyor.
Aa, muhteşem.
Hani kablonun üzerindeki basının kalkması gibi düşünebilirsiniz bunu.
Anladım. Güvenli bölgeye geçti.
Örnek verdim.
Yine bak örneği verdi. Geldi kablo örneği.
Kablonun üzerindeki basıyı elektrik akışına e, engel olan baskıyı kaldırmışız gibi düşünebiliriz. Bu anlık bütün akım ölçümü de nöromonitörizasyonla sağlıyoruz. Dolayısıyla nöromonitörizasyon hem biz cerrahlar için hem de hastalar için bize güvenlik alanı sağlamış oluyor.
Muhteşem. E, hasta da çok rahat bir şekilde e, uyur.
Tabii canım, hastalara zaten ben bilgisini de veriyorum. Diyorum ki böyle böyle takip oluyor.
Gönlü rahat, nasıl olsa böyle böyle diye. E, çünkü e, ay yine bir hani bu çok e, bilinen bir şey var ya halk arasında, belki de yanlış biliyoruz. İşte ameliyat sırasında, mikro ameliyatlardan bahsediyorum, cerrahi ameliyatlardan. E, diyor ki işte sinire denk gelirse Allah korusun felç bile olabilirsin.
Bizim ameliyatlarımızın tamamında, hani beyin cerrahisi özelinde söylüyorum. Biz nereye müdahale ediyoruz? Beyne müdahale ediyoruz. Nereye müdahale ediyoruz? Omuriliğe müdahale ediyoruz. Nereye müdahale ediyoruz? Sinire müdahale ediyoruz. Allah korusun zaten elimizin altındaki dokular çok e, travmaya açık ve hassas dokular.
Tabii.
Bu riskler her zaman var. Her şey çok doğru yapılmış olsa da bazen milyonda bir ihtimalde olsa bu tarz problemler olabiliyor. Biz bu riskleri sıfıra yakınsamak için, olabildiğince düşük hale getirebilmek için tedbirimizi alıyoruz. Nöromonitörizasyon da bu konudaki en büyük tedbirlerimizden bir tanesi.
Şimdi bazı fıtık e, mesela e, şu kadar çıkıyor.
Hı hı.
Bazı fıtık daha çok çıkıyor. Her çok büyük fıtıklarda da kullanabilir miyiz bu yöntemi?
Tabii ki canım. Hepsini.
Sanki böyle öyle, öyle kibar bir şeymiş ki aman size küçük fıtıklarla yapalım falan gibi bir şey algıladım sanki.
Yok yok. Bütün hani büyük e, fıtığın varsa açık ameliyat, küçük fıtığın varsa kapalı ameliyat gibi bir şey yok.
Celil Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi uğurluyor, devam ediyorum sabah kahveme.
Sevgiler.